Evet, merhabalar. Bu videomuzda bağlantı özelliğinden bahsedeceğiz. Eski adıyla köprü özelliği. İngilizce'de de link diye geçebilir bu arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle bir şey yapacağız. Ben herhangi bir buton yaratacağım ve bu butona tıkladığım zaman örneğin sayfa üçe gitmek istiyorum. Bakın sayfa üç boş. Bir tane buton yaratacağım. Buna tıkladığım anda sayfa üçe gideceğim. Şimdi bakın ekleye tıkladım. Herhangi bir şekil buraya koyuyorum. Bu şekilde bir şekile koydum ve dedim ki örneğin sayfa üçe gitmek için tıklayınız gibi bir bakın şey yazdım. Şimdi bunu ne yapabiliriz? Birazcık hatta şekil efekti verelim. Şöyle biraz gölgelik verelim bakın şeklimize. Biraz işte kalınlaştırabiliriz. Boyutunu büyütebiliriz. Şöyle hatta ortalayalım. Hatta ne yapabiliriz? Yazının tipini değil mi değiştirebiliriz bu şekilde. Bakın evet, Antonio yaptım. Şimdi bakın bu şekilde tıkladığım zaman sayfa üçe gitmek istiyorum. Aslında tabii makro kaydederek vesaire de yapılabilir bu işlem ama biz şimdi bağlantı özelliğini kullanarak yapalım. Dediğim gibi eski adıyla köprü özelliğini kullanarak yapacağız. Sağ klik yapıyorum. Bakın bağlantıya buradan tıkladım, bastım. Şimdi bakın ben nereye gitmek istiyorum? Ben bu belge içinde, bu workbook içinde bir yere gitmek istiyorum. Dolayısıyla bu belgeyi yerleştire geldim. Bakın şimdi burada bizim bütün sayfalarımız bakın gözüküyor. Şimdi birazcık şöyle yukarı gidelim. Evet bakın ben şu anda bu sayfadayım. Nereye gitmek istiyorum? Sayfa üçe. Hatta bakın sayfa üçte hangi hücreye gitmek istediğimi de bakın burada söyleyebilirim. Biz A bire gidelim. Hiçbir değişiklik yapmadım. Sayfa üçe tıkladım. A bir dedik buraya. Zaten A bir yazıyordu. Tamam'a tıkladım. Üzerine tıkladığım an gördüğünüz gibi şöyle bir bakın mouse'umun cursor'ı hatta bir değişikliğe uğruyor. Bakın bastığımız anda ne yaptık? Bakın A bir hücresine gittik. Evet, bunu dediğim gibi makro kaydederek vesaire de tabii ki böyle bir şey yapabiliriz ama hiç makro kaydetmeye gerek kalmaksızın ne yaptık? Herhangi bir şekil yarattım. Sağ klik dedik ve buradan bakın bağlantıyı, bağlantı sekmemiz vardı. Ona tıkladık. Şimdi tabii bağlantı düzenle diyor. Ben dediğim gibi bunu ne yapabilirim? Tekrardan mesela şöyle yapabiliriz. Bağlantıyı düzenle. Örneğin nereye gidelim? Mesela başka bir sayfa seçebiliriz değil mi buradan? Da burada sayfa sayımız çok. Bağlantı mesela sayfa dörde gitmek isteyebiliriz. Buradan sayfa dördü bulalım. Ya da sayfa ikiye gidelim bakın mesela. Sayfa ikiye tıkladım. Tamam dedim. Bakın şimdi tıkladığım anda bu sefer ne oldu? Sayfa ikiye gitti. Peki ben bunu beğenmedim. Artık silmek istiyorum. Sağ klik yapıyorum. Bakın bağlantıyı kaldıra tıkladığım anda artık köprüyü kaldırmış oldum. Yeni adıyla da bağlantıyı bakın ne yapmış olduk? Kaldırmış olduk. Evet, önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle.